Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi kuzenim bana e, şey at, istek atacak. Onunla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi geliyor. Şöyle geldi arkadaşlar kuzenim. Şimdi hangi mod oynuyoruz? Hmm. Arkadaşlar şöyle bir e, neler varmış bakalım. Bir tane sekiz bit seçelim. Ay kostümümüzü almadık kostüm. Şöyle alalım. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar ben hazır vermeden hemencik abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyorum. Maç yap maç yapacağız. Şimdi başladı. Abi hemencik herkes Crow git sen Crow. Öleceğim ben.
At topu, at topu, at topu, topu at.
Al.
Ya ben orada mıyım?
Ya ben seni tanımıyorum.
Ya sürücü mü?
Ben görmedim ki senin karakterini. At at at. Yes. <clears throat> Tamam. Alın topu. At. Search. Search atsana.
Dur gidelim.
Sen misin Search? Yapamadım. Sekiz kupa. Şimdi bir şey gelecek bize. Tabii ki de şey çıkıyor.
Hangisi?
Piper seçelim.
Daha iyi. Şey geldi.
Oy, altıdan dokuza gitti.
Sana bir dakika
Şimdi o zaman e, ilk önce elmas.
Elmas var.
Dur mu yaptı?
İki tanesi nerede bu? Bir tane de senden alalım.
Yok.
Şöyle şöyle şöyle.
Bir şey çıkmıyor.
Neyse hemencik. Maç olmasın ya.
Ne?
Meço.
Ne açayım?
Bilmiyorum.
Ne haber?
Kupa kasma.
Ya kupa kasıyoruz ya işte. Kupa kasıyoruz ya işte.
Bu kupa mı?
Evet.
Yok ya, kupa istemiyorum yani.
Ne yapalım?
Ee, banka soyma.
Ya hayır lan, o bok gibi. Neyse hadi gel lan. V S gel, V S.
<laughs> V S tamam.
Abonelere görsün nasıl rezil oluyor. Gel gel. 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 A V S gel lan. Hadi.
Ya V S ya istemiyorum senin V S'ini.
Gel hadi soygunda V S gel hatta.
Ya abi ya.
Hangi karakter V S?
Sen istedin.
Tamam sekiz bit.
Ben seçmiyorum seni.
Tamam sekiz bit. V S atacağız ya.
He, aynı karakterle mi?
Evet.
Başlıyoruz.
Bunları bir ayarlayalım. Okey.
Efsanevi.
Şimdi takipçilerin görsün sen nasıl rezil oluyorsun.
Git ya. Şimdi biz yandık arkadaşlar. Ee, Allah aşkına ben şunu alayım ben.
Alırsan
Hmm.
G G bro. G G bro.
Ya. Ya internet.
Uzun zaman sonra bir videoya ben de girebildim.
Eh.
Ama yani video atmıyorum.
Aynen.
Atmıyorum ben bayağıdır da video çekmiyorum.
Kaan zaten şey var.
Arkadaşım yok çünkü de ben ölüyorum burada.
Kaan öl, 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 öl.
Hayır lan hayır hayır valla.
Kaan, Kaan, Kaan. Allah, Allah.
Sana rezil olmam lazım senin ya.
İkimiz de öldük ya.
Bu arada puan kazanan olmuyor kile göre.
O zaman şimdi ben öndeyim.
Sen öndesin de ben de seni daha çok öldürmüşsen kaybederim. Kaybetmiş sayılırsın.
Şu an sen, sen sayılmıyorsun şu an. Değil mi?
Şu an ben kazanmış oluyorum.
Ne?
Çünkü V S'de şeye göre sayılmaz. Puana.
Mavi kupayı alamıyor peki.
Hayır. Puana göre sayılmıyor V S'de. Ne kadar öldürmüşsen. Ha benim Taret seni vuruyor. Yeter gitti.
Of arkadaşlar. Yorumlara yazın kim daha iyi? Kesinlikle Kaan daha iyi. Yani kuzenim.
Zaten pro bu oyunda, pro.
Abicim.
Hadi öl lan.
Hayır hayır hayır. Benim taret ölecek şimdi.
Ya senin taretini şimdi ben.
Ya da abonelere sana nasıl tepki verecek acaba?
Herkes Kaan'ı yazacak. Bu arada <laughs> kuzeninin adı Kaan.
Gel kupa kasmaya devam et. Tekrar vs geliyor mu?
Olur.
Tamam, davet et beni.
Ama Kaan şey...
Tamam ben açıyorum. Çık çık.
<laughs> Ben girdim yanlışlıkla.
Çık geri o zaman.
Hı.
Videodasın değil mi şu an?
Aynen videodayım.
Çık takımdan. Takımdan çık takımdan.
Çıktım. O neyse biz de şöyle karıştıralım neler var diye.
Hı, hesabını göster.
Hesabımı. Yok ya, hesabımı göstermem.
Gel. Hangi mod oynuyor?
Gizli.
bir ve bir tam bir ve bir hadi.
iki bir.
Hadi.
Git ya.
Hangi karakter söyle. Hangi karakter?
Şu an karakter
Hangi karakter? Ha, bende yok.
Um, o zaman Mo yok ya, ben onunla oynayamıyorum.
Mo.
Ems.
You totally deserve Emz nerede?
Ben kostümü. Ben hangisini seçeyim?
Bana ne ya de?
Bunu seçeceğim. Beyaz, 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 beyaz. dokuz seviyeli ha. Senin kaç seviye?
Dokuz.
İkimiz aynı. <laughs> Oy. Bir ben kazansam inşallah, inşallah kazanırım bu tur.
Sen mi beni yeneceksin?
İnşallah yeneriz. Hadi.
Try some zombie.
Bol spreyle bol.
Bu oldu. I'm only here for the trophies.
Hey dur.
Ben niye boş aksesuar var? Dalga.
Ben onları kullanmayı bilmiyorum.
Sana dalga geçerler ha videoda.
Kim Brawl Stars oynamayı biliyor ben biliyorum. Ama onun da Kaan öğretti, çok fazla değil.
Hayır hayır hayır.
Ama o çok eskiden. Ben gel seni öldürebilirim. Ya şimdi
Hadi.
gıcıklığını yapacağım seni. Bir sekiz, bir sekiz Allah. Ya ben seni zıplatırım ha.
Hayır.
Bitmiş ki o zaten. Aha. Bu sefer gerçekten bitti ama.
Ölürüm.
Öl Allah.
Bir zıplatıyorum seni.
Düşüyordu.
Başladı. Ya.
Ben bu maçtan sonra çıkacağım, sen kendin oyna.
Tamam.
Gotta get rid of that smell.
Zaten arkadaşlar biz onunla bayağı bir oynadık. Video çekmeden önce.
Hadi.
Bu arada beni tanımadıysanız benim ismim Yade.
Hashtag so gonna win everything.
Ta takipçi. Takip edin ha. Ya.
Ben çıkıyorum. Sen oynamaya devam et.
Tamam, görüşürüz.
Ona sıfır.
O nasıl? Sıfır.
Kupa kasan sıfır.
Dance, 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 keep my hands, dance. Şimdi arkadaşlar başka bir oyun. Şunu şuraya. Ne oynayalım? Ee, ne oynasak? Ya arkadaşlar yine bir oyun yükleyelim diyeceğim ama hayır. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Şimdi Kaan'a da bay bay dedirtelim. Kaan'ımız nerede? Kaan'ımızı bulamıyoruz. Kaan! Kaan, arkadaşlar bay bay demek ister misin?
Bay bay. Videoyu kapatayım mı?
Kapat.
Tamam.